Düzce Üniversitesi Eczacılık Fakültesi tarafından düzenlenen ikinci Sağlıklı Yaşamın Anahtarları Sempozyumu, eski çağlarda sağlık ve günümüzde çölyak farkındalığı Tıp Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Kurumdan yapılan açıklamaya göre programa Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Ayşe Kılıç, Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ufuk Koca Çalışkan, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kazım Özkan Ertürk, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şerif Demir, Araştırma Dekanı Profesör Doktor Emine Tekin'le davetli konuşmacılar, Düzce Üniversitesi öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Programın açılış konuşmasını gerçekleştiren Düzce Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ufuk Koca Çalışkan, sempozyumu toplumsal katkı projesi olarak düzenlediklerini belirterek, eski çağlarda sağlık ve günümüzde çölyak farkındalığı gibi hem tarihsel derinliği olan hem de güncel bir sağlık sorununa ışık tutan sempozyumda bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyduğunu ifade etti. Profesör Doktor Ufuk Koca Çalışkan, günümüzde eski çağlardaki tedavi yöntemlerinin yerini modern, bilimsel araştırmalara dayanan kanıta dayalı tıp uygulamaları almıştır. Sempozyumun ana başlıklarından çölyak da bunlara en güzel örnektir. Çölyak hastalığı buğday ve arpa gibi tahıllarda yer alan gluten proteinine karşı oluşan, ince bağırsakta hasara yol açan kronik bir otoimmün hastalıktır. Toplumda yeterince tanınmamış, sıklıkla yanlış teşhis edilmiş bir durumdur. Bu sempozyum geçmişin bilgelikleriyle günümüzün bilimsel gelişmelerini harmanlayarak sağlıklı yaşam için gerekli anahtarları bize sunacaktır şeklinde konuştu. Düzce Belediye Başkan Vekili Ayşe Kılıç, sağlığı insanların en değerli varlığı olarak tanımlayarak artan çölyak hastalığını konuşmak üzere bir arada olduklarını dile getirdi. Düzce Belediyesi olarak vatandaşların güvenli gıdaya ulaşabilmesi için dokuz halk ekmek büfesinde glutensiz ekmek satışına başladıklarını, her yıl Ramazan ayında çölyak hastalarına gıda kolisi hediye ettiklerini de sözlerine ekledi. Düzce Belediyesi olarak çölyak hastalarını önemsediklerini belirten Başkan Vekili Ayşe Kılıç, programın önemli bir farkındalık oluşturacağını söyledi. Konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet edilen Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, sempozyumun adında olduğu gibi oldukça anahtar bir konuda katkı sunduğunun altını çizdi. Sağlığın insan hayatındaki önemine değinen Rektör Sözbir, çölyak hastalığının gittikçe arttığını ifade ederek Düzce Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin sempozyumla toplumsal katkısının çok değerli olduğunu vurguladı. Çölyak hastalığı ile ilgili farkındalık oluşturmanın ve kamuoyuna duyurmanın önemli olduğunu dillendiren Profesör Doktor Nedim Sözbir, programda emeği geçenlere teşekkür etti. Programın ilk bölümü etkinliğin gerçekleştirilmesine katkıda bulunan kurumlara plaket takdimiyle sona erdi. Çölyak Dostu Hastane olarak anılan Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne de teşekkür edildi.